Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Rocket League'de sezonumuz var. Evet, ne yapıyorsun ben Rüzgar?
Sezonun ilk golünü attık bile.
Sezonun ilk golü ben Rüz pardon. <laughs> Evet. Sezona başladık. Sezon devam edecek. Evet, sezonda kaç gol atabiliriz?
Aman aman. Nasıl tuttum lan onu piç.
On oyun.
Pas attım.
Evet. Ben Rüzgar'ın maçını seyrettikten sonra
Oo, Slider'ı iyi ki almışız lan. Slider gol attı baksana.
bak, Slider çok önemli bir adam. Onun kafasındaki var ya, onu uçuruyor.
Bak Slider yeni aldık arkadaşlar. O Jester mal. Tutmadı ya piçi bak. Ya Slider götünü s**. Abi. Poci poci.
Bak, Jester çok önemli bir adam. Arkadaşlar siz siz Tex'i bilmiyorsunuz.
Ana anamı.
Tex'in hikayesini.
Arkadaşlar biz elimiz ısınsın diye maç atarken sezon yine.
Tex
Text'imiz vardı. Bakın hala orada top koşturuyor. Text <laughs> kale direğini tarıyordu.
ondan sonra Berlin diye bir oyuncumuz daha vardı. Ona da dayıyordu.
Ama değiştirdik onları. Onlar kötü oynadı. Hop.
Sadece Tex <laughs> Tex şey gibi değil mi? Modric'in tek takımda kalışı. Ben kaldım dayı, ben kaldım.
<laughs>
<laughs> Amına koyayım, herkes gitti, ben kaldım.
Gol. Oo, bak Outlaw'ı hoplattın Tex, gördün mü böyle? Herkes doğaya yatıyor ama daha sonra.
Jester bak. Bir de Tex'in özelliği herkese dua okutturabiliyor mesela. Siz gol atabiliyorsunuz, Tex dua okuyor.
Bakın. Bakın. Herkes dua okudu şu an.
Tex'in öyle bir özelliği var. Biz oynarken biz topun peşinden koşturuyoruz.
Çok dua okudu.
Köşede Tex ortalarına geçmiş dua okuyorlar.
<laughs> Rakip takımı da etkiliyor bazen bu.
İşte rakip takımla <laughs> beraber dua okuyorlar.
Bu bizim işimize geliyor mu? Evet.
Ve Tex'in kale direğine dayanması da bizim için bir ikonik an oldu.
<laughs> Evet. O da artık şeyi.
Bu videoyu güzel bir edit yapacağız.
Nasıl yapacağız abi ya?
Yapacağız.
Acılı <laughs> bir bakış.
Eski bir tane FIFA videosu buldum. Telefondan oynuyoruz. Amına koyayım dört şey dört yüz p <laughs> dört yüz seksen p.
dört yüz B.
Görüntü o kadar kötü ki. FIFA bir <laughs>
Herkes uçtu.
Jester bak.
Jester.
Jester bak.
Bak herkes doğaya yattı.
Jester o kafasındaki şeyden dolayı ben o adama güveniyorum bak.
Uçuyor abi.
Benim güvendiğim adam şu anlık Tex'le Jester.
Patladım amına koyayım. <laughs> Adam kaç? Dur bir dakika. Birinci biz. Birinciyiz koymuşuz.
Beş tane.
Anayın ama.
Arkadaşlar Jester'la Tex'e çok dikkat edin. Onlar çok tehlikeli adamlar.
Onlar çok tehlikeli adam.
Bir tanesi kafasında dönen <laughs> şeyden var.
Bunlar da
Kanatlı. Tex de o doğalarıyla bir de <laughs> seksiyle beraber.
çok önemli arkadaşlar bunlar.
Evet. Hadi at.
Anayın ama. <laughs> Oha bir vurdular uçtum.
Kim vurdu lan sana? Tek şey vurdu değil mi o? Slider mı? Neydi lan?
Slider. O bizden ama.
İşte bize vurdu. <laughs>
Of.
Bakın. Tex'in geride kaldığını görürseniz üzülmeyin. O arkadan dua okuyor bize.
Abi Bandit kurtardı ya.
Arkadaş grubundaki şey var ya, imanlı çocuk. O Tex.
Aynen odur.
Hem sapık evet, evet ama hem de şeyli dilli.
O nasıl bir karışım sormayın arkadaşlar. Biz de bilmiyoruz. Bandit'i bir sektirledik.
Tex dua okuyor.
Helal lan.
Jester bak. Bak.
Abi Jester adam ya.
Jester'ın taş taş. <laughs> Ah!
Hayır.
Jester! Ben sana dedim.
Of. Atamadım diye çok üzüldüm. Bak ikinci Jester.
Bak. Bak.
Son <gasps> sonuncu text.
Slider'ın olması lazım. Tex.
Boom.
Tex değil.
Sonuncu text. Bak herkes dua okuyor arkadaşlar.
Tex'in asisti var ya tam bak. O adam da iyi.
O, o adam da adam. Bir anda aslında kayıt başlıyor.
Onu da Jester'a yaptı bak.
Onayın ama oha. Ne yaptı lan?
Takımdaki en sevmediğimiz Slider.
Slider. Yok ya takım güzel aslında.
Ben Slider'ı seviyorum.
Niye? Çok iş yapıyor.
Jester'la Tex of. Slider'a daha alışamadım.
Bandit'in amına koyayım.
Daha alışamadım.
<laughs> Yeni takım arkadaşına.
Oğlum Jester da yeni takım arkadaşı. Ben ona çok alıştım.
Sıcak.
Çünkü Jester'ın o kafasındaki şey beni bitirdi.
Her şeyi açıklıyor abi.
Diyor ki ben <laughs>
Ben bir gay.
adam göğsüyle aldı.
Ya neyin ama ya <laughs> Tex götür sikeyim. Tex bak bu aralar gözümden düşmeye başlıyorsun. Ağzına sıçarım senin.
Tex benim için bir numara. O Tex değil. Bak Tex doğa okudu ve kurtardı.
Nasıl yaptın lan onu?
Uçtu adam. <laughs> Bak gol atacaktı, seni fakeledi.
Adam takım arkadaşlarına bile fake atıyor arkadaşlar o kadar. Orta açtım hadi.
Tex.
Slider. <gasps>
Tex. Abi.
Çok güzel asist, çok güzel gol.
Abi bak.
Bak.
Ben size ne dedim? Ben size ne dedim?
Bak geldi döndü.
Ben bu adamda ışıltı görüyorum bak.
Bir de falsolu vurmuş şerefsiz.
Hı? Tex kaçıncı lan bakak ona da.
Sonuncu.
İkinci.
İki, üçüncü.
İkinci değil mi?
İkinci Jester.
Ha, üçüncü.
Jester da iyidir, okey ona da.
Slider sonuncu mu?
Evet.
Ve ben ne dedim? Kuş adamı sikerse çok siker.
Onunu.
<laughs> Bizimkisi de pavyon arabası gibi ya.
Yar beline beline sarılamam ama geceden durama.
<laughs> Bakın. Bak Slider en arkada. Tex üçüncü, Jester ikinci ve biz de birinciyiz.
Bayağı iyi bir maçtı.
Ona bir bitti onlar için. Ver Dragon'la ben maç yapacağım.
Sen de.
Önceki
Arkadaşlar bir de bu şeyden sonra Fortnite çekeceğiz amına koyayım.
önceki maçları kaç kaç bitmiş? Önceki
Önceki maçlarız bir Dragon dört sıfır yemişler lan oha. Bizim önümüzdeki maç kimin neymiş?
Gram. Gram. <laughs> Şimdi dur. Şimdi biz de onlara sokacağız. Seyredin. Sen de konuş.
Arkadaşlar bakın. Ee, şimdi ne konuşsam bana da abone olun ha şerefsiz, beni etiketle bak açıklamaları.
Tamam açıklama.
Abone olun.
Onu öğrendim. Shorts videosu şey yaparken baktım aşağıda neler yazıyor diye öğrendim.
Ben ben de arkadaşlar Clash Royale, Clash Royale paylaşıyoruz bir şeyler ya.
Bak orada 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 bizim videomuz da var, onu da seyredin.
Oo, Slider. Slider gol attı. Ne? Hangi video?
Seyretmezseniz hepinizi öperim. Clash var.
Paylaşamadım onu ya.
Bok paylaşamadım. Ben nasıl seyrettim o zaman?
Nasıl lan? Ha, var mı? Oley. Hangisi?
Hani bizim yatak odasında çocuk.
He. Kuzenimle V S atıyoruz.
Hı.
Daha so- en sonunda.
Topu nereye attın ama? <laughs> Hadi Slider.
Uf. Ay zıplayacaktı ya.
Bak.
Zıplayamadı. Kaçırdı kaçırdı. Dur. Dur. Ne amına koydum. Arkadaşlar bir de e, annem telefonumu anneannenin <laughs> al bak text text diyorsun. Text gol attı amına koyayım.
Tekst, tekstil oldu ama.
Text text. Arkadaşlar biz bu arada telefonun arkasındayız. Bayağı güzel gözüküyor lan.
Baya güzel gözüküyorsa benim içindir.
Evet. Tunanik vurdu. Gol. Uzaktan. Ananin ama.
Dua okuyorlar. <laughs>
Durun arkadaşlar ben ayarlayacağım hemen. Birazcık daha yukarı.
Az önceki gibi mi?
Evet evet şu an oldu.
Ve bu.
Oo, baksana. Ananın ama.
Herkes dua okuyor maçtan <laughs> şeyden, golden sonra.
Abi. Sıkıyor. dokuz dakika olmuş lan. Arkadaşlar burada üç maç falan atarız çünkü maçlar beş dakika on beş dakika falan olur işte.
Sonra ikiye geçeriz.
Sonra
Ya M V P!
sonra ya ikiye geçeceğiz ya da Fortnite oynayacağız, bilmiyoruz. Büyük bir ihtimalle ya ikisi de olabilir hani.
Yor yor.
Biz de yoruluyoruz, anlayın halimizi.
Anla beni. Edit yaparken.
Tatlı dilin güler. Flash açayım ne olacak?
<laughs> Şey var ya, çocuk yok oluyor. Aa. Aa.
<laughs> O fotoğrafı oraya koy.
Aa. Bulursak koyarız.
<coughs> Ne bekliyor yarra?
Yar. Dua okudum ben de. Hayır.
Bekledi hepsi böyle dua okudu. Sıçış.
Yar. <laughs> üç iki.
Hadi gol. Dakika niye ilerlemiyor? Topu vurmadan iler amına koyayım.
O o. <laughs>
Arkadaşlar benim de e, şeyim olacak. PlayStation'ım. Ben de e, evde oynayacağım.
Hayır.
Büyük bir ihtimalle Tuna'yla arkadaşlık isteği atarım. Onunla sesli sohbette konuşuruz. Size sesim gelir mi? Onu Tuna ayarlar.
Bu video bittikten sonra Cesur'u ararız. Belki ikide o da olur.
Belki iki de o da olur ya da şey olabilir.
Bom.
Hayır şey olur.
<laughs> Of, tutuşu gördün mü?
iki de o olamaz. Bu çev e, şey bu. Bu bu özel şey olduğu için.
O zaman normal Rocket League oynarız onda da.
Normal Rocket League oynarsak yarrağı yeriz.
Niye?
Adamlar beş hayatlarını beş bin kilometre hız attı. At, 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 arkadaşlar arkadan avlarlar.
Va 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 va.
Hadi son maç olacak hadi. Yen de. Son iki maç olacak. üçte üç gidek bari amına koydum. <laughs>
Tex. Tex at oğlum ortaya. Attı.
<laughs> Yarrak gibi orta bak. Orta mükemmel. Tex dua etmediği için orta tutmadı bu arada arkadaşlar.
Tex'in oturup dua etmesi lazım arkadaşlar.
<laughs> Yoksa hiçbir şey yapamıyor. Şerefsiz senin <laughs> şeyini aldı, gördün mü?
M V P! Göt, ben ona gidiyordu.
<laughs>
M V P gol attı göt. Bekle.
Yara yiyoruz.
Allahu Ekber.
Arkadaşlar yarak yemek yiyiz.
Tex dua et. <laughs> Elimiz.
Aa, <laughs> ama elime bastı ipiş.
İbiş ne lan?
Şu var ya horozların şurasında olur. Ya gösteririm.
Adam bir de şey veriyor, info veriyor ama <laughs> orası şurası da olur ya ama anlar.
<laughs> Horozların gırtlağında olur işte. Böyle kırmızıdır, böyle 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 yaparlar.
Senin slider niye bir bok yapmıyor iki saatten beridir?
<laughs> Sanki tek çünkü yapıyor ya amına.
Tex yar belini belline.
Slider hata çıkartmayı deniyor. Oo.
Oo bak bak. Gol mü?
Gol mü? Gol mü? Oh! Değil. Yara yedi tek.
Jester!
Allah belanı. <laughs> Slider'ın uçuşu mükemmel. Tex kendi kalesine atacak. <laughs> Oradan atamadı.
Yar belini belini.
Karşı kaleye atamadığı için kendi kalesine atacak Tex şimdi. Of. Anayın mı?
Götümün ucuyla dokundum ama.
<laughs> Harbi. <laughs>
Of Tex.
Ne oluyor lan?
Tekstil be.
Tex. <laughs> Herkes boş topları uçuyor, çok iyi.
Slider'da.
<laughs>
Ya M V P. Göt bu adam ya.
Patlatsana o zaman mal. Yapacak. Konuşuyor. Abi patla.
Slider'a bir koydular.
<laughs> Slider yarrağı yedi.
Selam dedim. Alright.
Hadi artık. Ana yenam. <laughs> Tunanik ne yapıyorsun? Tunanik, Tunanik yarrağı yiyor Tunanik. <laughs> Chester'a bir koydun amına. Allah belanı versin, onu da atamadın.
Ya. Ya kale önünde adam varmış. Ben ne yapayım? Tex.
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 Oo. Hayır, ilk yenilgiyi alamayız.
Tex.
Hayır.
Adamı.
Arkadaşlar otuz altı hafta yenilgisiz yendik. Bir Tex'le Jester aldık amına koyayım, her şey ya.
Oğlum Tex zaten vardı. Slider aldı.
<laughs> Slider'ın hata çıkar.
Ananı avradını ya.
Oh! Gol şansı atamazsak götü.
Yar belini belini. Yar belini.
Tamam arkadaşlar, son maç.
Yeah. Kazandım.
<laughs> Çok şükür ama.
Yar.
Ver. Göt. Ver.
Black Link ne lan?
We speak Chinese. <laughs> Çince konuşuyoruz.
Tex ikinci.
Wow! Jester'ın ama. Jester yara. Oo bak bu ben arenayı çok seviyorum ya. Eskiden hep burada oynardım. Kendi başıma.
Halı sahada oynuyor sanki.
<gasps>
Ya senin ben.
Atamadım ya abi.
Beynini
<laughs> Ve ben o kim kurtardı lan, çok iyi kurtardı.
<laughs> Jester.
Ya aynen ama. O C blok ne lan? Ben de D.
Ben de S'yim.
<laughs> A blok, B blok, C blok, D blok, S blok ne alaka? <laughs> O ne ama?
Taş taşçılar.
Of, ben bir enerji yapayım şurada.
<laughs> Gop gopluyor.
Aneyna mı? Dön artık.
Ya sen niye kamerayı böyle yapıyorsun ya?
Al düzelttim yani.
Arkadaşlara topu göster.
Al top text. <laughs>
<laughs> Tekstil topu.
Oy. Slider helalsin lan.
Sana bir şey söyleyeyim mi? En başta ortada başlayınca gol atarken sağa sola gidiyorlar. Şimdi de oyun alanında <laughs> topu tutmak için resmen Courtois doğru mu oluyorlar ama?
Götlerini vermedikleri bir. Bir götlerini vermedikleri ya. Kaldı da attık galiba. Anayın ama.
<laughs> Ya sen konuşma. <laughs> Attık galiba dedi, önüne adam spamlandı.
Slider götünü. Atın artık.
Yar beline beline slider'la. Ah yıkadım slider'la.
Ya bekle ama. Neyse dön.
Ah yıkadım kuruttum slider'ı. <laughs>
Şuradan bir uçalım.
Serdim tex yorganı.
<laughs> Ah Jester'ı. Ebu abicu boynuma. C blok kulak ananı sikeyim ya. Ya ben
Adamlar blok bak.
D blok.
<laughs> C blok üç.
Daire kırk yedi. Verdinold.
Oldu oldu. Mehmet oldu. İlk golü onlar attı tamam fuck.
İkinci golü de biz atalım hocam. <gasps> Götüyle kurtardı. Ya tek! Tek götünü sikeyim tek! Gol atacaktık tek.
Yar teksine teksine kurban.
Senin teksini sik.
<laughs> Ah teksine kurban.
Ya teksine kurban olayım ha. Onu koyayım, gol yiyeceğiz.
Teksin teksine bak.
Abi Jester falan da ne oldu lan, bunlar satmaya başlamış bize.
Bak. Teksin teksine anla.
Ya tekstil sus amına koyayım.
<laughs> Hadi Jester.
Hadi bir bok başarın. Allah belanızı versin. Topa değebiliyor en azından slider amına koyayım.
<laughs> Bak bak teksi. <laughs> Teksi gördün mü?
Ben bir malım.
Bak teksi buraya bir daha koyacağım. Teksin gidişini görmen lazım. Tex topa doğru giderken sağa doğru <laughs> gitmeye başladı.
Bilmedim. Ha, aneyin ama.
Oh.
Ver ona. Eyvallah.
Bir anda sağa doğru gitmeye başladı. Adam topa gideceğine sağa doğru gidiyor.
Ohohoho! Gervin'in uçuşunu koyman lazım.
Gelvin kim ama?
Şu bak şuradaki.
Umut oldum, <laughs> Mehmet oldum. Hadi at artık, gol at.
O nasıl gol atayım diyene bak, yarım saat atamadım.
Amına götürü bir bir.
Çok erkeksi çığlıklarım. Sağ olsun.
Şey var ya.
Gel gel Gervin.
Ondan sonra bir de düzelmeye çalışıyor ya.
Amına koyayım seni. Ya geri zekalım.
Çentiri.
Teksti sikeceğim.
Atamazsam mas.
Abi bak tek önümü kırmadığı sürece bence sıkıntı yok. Atamadım galiba, attım. Unutuldu. <laughs> Ben de.
Hmm. Bu saat yalan.
Niye? Yalan.
Kalp atışına şey koluma takmadan baktım, doksan beş, doksan yedi, doksan sekiz gösteriyor.
Olabilir hacı.
At, havanın atış hızı mı var amına? <laughs> Hava gel ölçelim.
Mal bir kere ölçmüşsündür. O aklında kalmıştır ya.
Amına.
Öyle bir özellik var ya, gerizekalı kafanı
Ben en son ölçtüğümde yetmiş beş lira. Ben en son ölçtüğümde kalbim çalışmıyordu.
Heyecanlanmışsın hacı. <laughs> Ya siktir git.
<laughs> Kalbi bitmiş bir hastaya takıyoruz doksan beş. Nasıl oluyor amına koyayım?
<laughs> Kalbi bitmiş ne lan?
<laughs> Ölmüş.
Kalbi öl... Oo.
Aynen.
Sadece kalp ölmüş değil mi? Diğer her şey yaşıyor.
<laughs> Adam
Adam filan hayatta amına koyayım. Gol attık bu arada.
konuşanlar da bir şey, adam şey anlatıyor.
Ben Optimus Prime.
Hayır. Böyle mezarlık gibi bir yerden geçiyormuş arkadaşıyla. Tamam mı?
Oh my god.
O sırada da mezarlık mezar <laughs> kapıyı çekiyor mu?
Uzatmaya getir. Yarın.
Mezarlığın çekiyor mu?
Kapıyı çekmiyor.
Çekmiyor.
Ama yine de sen yüzünü gizle. Arkadaşlar yüz gizliyoruz. Buraları buraları kesersin.
Yastıkla gidiyor. <laughs> Niye?
Kes oğlum sence ama.
Böyle gideceğim.
Gözükmedi lan galiba.
Götünü görsün. Şimdi çok değişik bir şey yapacağım.
Yarrağımın kafaları bir durun amına koydukları. Neyse koyduk.
Koyduk mu?
Evet arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. <laughs> Ama ne yapıyorsun amına
Ben görebiliyorum ha.
<laughs> görebilirsin.
Ben çok iyi görüyorum.
Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye. Dur bye bye.
Bokum. <laughs>
Should we do it?